Azat!
Ali kapı kilitli.
Tamam, tamam geldim. Arkanı dön. Arkanı kapıya ver.
Burada.
Azat! Azat geldim.
Ali, seni seviyorum.
Azat! Azat! Azat!
Ali, merhaba.
Geldim lan! Geldim lan! Çocuğu! Geldim!
Tebrik ederim.
Ne tebriği lan? Onları ne tebriği?
Baba olacakmışsın.
Onun saçının teline dokunursan.
Kürtaj olacağını biliyor muydun? Neden vazgeçti sence?
Nasıl geçti?
Bilmiyor muydun? Seni sevdiği için mi vazgeçti? Senden çocuğu olsun mu istiyor? Ben istemiyorum.
Yapma. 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 Yapma, benim bir bebeğim olacak. Yapma. Yapma, yapma, yapma.
Temmuz! Temmuz! Temmuz yapma! Yapma Temmuz! Yalvarırım yapma!
Nasıl? Duyamadım.
Temmuz beni öldür! Beni öldür, beni al! Gözünü seveyim yapma! Yapma Temmuz!
Yapma, yapma.
Azat! Azat!